Evet, herkese merhabalar. Bu videoda istek üzerine kontratların nasıl alındığı ya da şu ilan tahtasında hangi kağıdın ne anlama geldiğini vesaire onları anlatacağım. Artı olarak ek bilgiler de vereceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi şu beyaz ilan tahtaları aldığınız tahtalardır. Üstünde kontrat bulunmayan. Yani bunlara gitmeniz bir şey anlam etmez. Aldıysanız eğer bunları hani uğramayın. Bir anlamı olmaz. Şu sarı olanlar üstünde kontrat olanlardır. Bunlarda kontrat yoksa bile yani mutlaka bir şey vardır. O yüzden sarıyı bulduk. Burada direkt E'ye basıyoruz. Şimdi bu kağıtlar hiçbir şey ifade etmiyor. Bunlar direkt hikayeyi anlamanız için, yani evrene aşina almanız için kağıtlar bir nevi. Bu gördüğünüz şey kontrat olur. Herhangi bir mührü yok. Yani şurada zaten yazar. Eğer şurada altında filan bir mührü filan olsaydı, kırmızılı, süslü müslü bir şey olsaydı ikinci görev olacaktı. Şimdi bunu aldınız. Bunlara almayabilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi solda keşfedilmemiş yerler açıldı. Yeni kontratım da oldu. Gördünüz. Daha da bir şey gelmedi. Bazı kontratlarda solda oku diye seçenek çıkar. Ona mutlaka basın. Şimdi demin burada soru işaretleri yoktu gördüğünüz gibi. Dünyanın soru işareti geldi. Tahtalara gitmezseniz eğer bu soru işaretleri haritanız-, haritanızda gözükmez. Yani kendiniz keşfedersiniz. Bu da yani biraz sıkıntı yaratır. Mesela bu tahta olmasaydı ben burada bir şey olduğunu nereden bilecektim? Atıyorum. Ayrıca mesela bir kontrata gidelim. Bu arada yeni bir seviye başladım, o yüzden böyle. İz bırakmadan otuz iki level'mış. Gidelim. Mesela. Nerede bu? Oxenfurt'un orada. Gidelim. Yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Eğer yolda giderken, keşif yaparken bir canavar gördünüz ve solda, şu sol kısımda bir görev oluştu. Kontrat bilmem ne bilmem ne diye. Sakın o canavarı kesmeyin. Oradan uzaklaşın.
O göreve gelin. Kontrattan. Yani şey yapın. Pazarlık yapın adamla. Yoksa ödülünüz çok az olacaktır. Şimdi. Şu, bu arada şu otağcıların şu tarlasını lootlamanızı tavsiye ederim. Oyunun başlarında. Bayağı işinize yararlar. Şuraları filan hep aklınızda bulunsun. Neyse, siz burayı lootlarsınız. Videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi adamın evine geldim. Pazarlık yapacağız. Yoksa ödülümüz çok az olacak.
That it?
İlan için geldim diyorsunuz burada.
Here. Whew. Stick to. Uh, it's. Yes.
Ama burada şu an pazarlık seçeneği çıkmadı. Çünkü bu yan görev olduğu için, hem de D L C görevi olduğu için.
No.
Yani bir şey çıkmadı. Başka bir kontrat görevine gitmek istiyorum şu an. Size bunu rahatça göstermek için. Mesela şuna gidelim. Ihlamur Vadisi'ndeymiş. Işınlanalım buraya.
What? Another one? Be gone! You witches are trouble. Village has suffered enough. Ruffians to a man. Looters.
Ne diyorsun dayıcım?
Ye deaf? Be gone, you blasted mutant.
Where's all this hate for witchers coming from?
Where? I'll tell you where. One of yous came here.
Ha, şey görevi.
So what did he want?
Said for...
The.
Biliyorum. Şey, bir tane çakma Witcher var. Mesela bakın gri tatlı değil mi? Bakın hiçbir kontrat görevi yok. Bunları da alsam da bana bir şey geçmeyecek. Sadece şuradakiler gitmiş olacak. Neyse.
Don't sit willingly. Went to the forest for brushwood.
Kontratını yapacağım adamla takas yapacağım. Şimdi evine geldim. Avcıymış. Takas demişim, pazarlık.
Here.
Şimdi direkt ilgileneceğim demeyin. İkiye basmaktan korkmayın, ikiye basın direkt.
Could tend to.
How much do you need?
Şimdi aşağıda kızgınlık seviyesi diye bir bar var. Ne kadar yüksek girersek ya da ne kadar sinirini bozarsak adamın bar artacak. En sonunda da sen de bir yere varamayacağız deyip pazarlığı kapatacak. Bizim taban ücretimiz, koyduğumuz ücret, son ücretimiz. Diğer üç, üç yüz yetmiş dersen bu adam bana bağıracak şimdi. O yüzden yani üç yüz on beş diye en ortasına girin mesela.
Bakın kızdı biraz. üç yüz on diyor. üç yüz beş yapın. on on arttırın yani bunu. on on düşürün işte. on on düşürün bunu.
It's a lot.
Yine olmadı. iki yüz doksan beş yapın o zaman.
That's a sum we can agree to.
Gördüğünüz gibi. İlgileneceğim diyor.
Fine.
Tamam, artık görevi yapabilirsiniz.
Who I ask?
Öldürdükten sonra zaten gelip ödülünüzü alıyorsunuz. Harrison için yapalım bunu da. Uzayacak biraz öyle ama olsun, yapacağım sizin için. Neredeymiş bu? Neredeymiş bu canavar?
Monster wiped out the whole pack. Big. Really big.
Bu hangi canavardı şu an düşüneyim bir. Kurt adam büyük ihtimalle ya da leşen. Ama kurt adam kurtları öldürmezdi. Burada son buluyor. Hmm. Ha, şuradan devam ediyor.
Left a lot of fur when it rubbed against the trunk. Scent's still there.
Nerede bu koku? Biz zaten buradan gelmiştik. Ee. Bu arada bakın sağdan gördüğünüz gibi sağ tık basıp çekiyorum. Bu şekilde koşabiliyorum.
The other way.
Ben buradan girerim bu arada. Çor görevi bu. Akladım. Hatırladım yani. Hiç yukarıdan mağaraya falan uğraşmayın. Dur, olmadı. Özür diliyorum. Şimdi buradan gireceğiz. O zaman anafor taktiğiyle çıkacağım buradan. Mağara burası. Şurada dişi zebani vardı olması lazım.
Dead recently. Wonder what killed it. Tufts of blood-caked fur. Second beast was a different color on the trail. Track's too small for a fiend, though. Both Loads of blood. Paw prints. Fight lasted a while. A chore. It's gotta be.
Çor, evet.
Probably competed for territory with a fiend. Hmm. Have to lure him here somehow.
Şimdi buradan gör şey yapıyorum. Alchemy şeyi var bende. Hilesi var, o yüzden takılmayın buna. Dökelim şuraya.
Done. Ought to attract the choice attention.
Bu arada build'ımı görmek isterseniz eğer böyle bir şey. Kurt zırhı ilerliyorum. Girdim göre de pek meşakkatliymiş ya.
You'll smell this five miles away. Beast's sure to smell.
Şimdi mağaraya girelim.
Just gotta find the cave.
Giriş. Dur, mağaraya girişi halledeceğim. Nereden de bu mağaranın girişi? Abi şaka maka bir heh, bulamadım. Şurada bekleyelim. Geliyor.
Come on. As bandits in Velen say, I'll make remains of you.
Şimdi. Dur. Bu kadar basit. Patlamasının sebebi de şu ejderha şeyi var ya. Ejderha rüyası sayesinde hallettim onu. Kafasını keselim. Şu ganimeti değiştireyim.
Buradan çıkamayacağım sanırım. Ha, çıktım. Şuradan çıkalım. Atımıza binelim, alalım ödülümüzü. Size bir genel olarak kontratın yapılış aşamasını göstermiş olayım. Evet, geldik adamın mekanına. Konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Yine burada kontrat için buradayız.
Thanks.
Buraları okuyabilirsiniz. Bakın ödülümü aldım.
Go on, Sunday.
Bakalım ne verdi bize. üç yüz yirmi T P verdi bakın. iki yüz doksan beş kronumuzu da pazarlıkla aldık. Gördüğünüz gibi. Yani bunlar karlı işler. Bunları yapın. İlan tahtalarından da gösterdim zaten. Sarı ilan tahtaları önemli. Onlara gidiyorsunuz. Onlardan alıyorsunuz şeylerinizi, questlerinizi. Dediğim gibi şu küçük dikdörtgen kağıtlar, yani yatay kağıtlar hiçbir şey ifade etmiyor. Şey, dikdörtgen dikey şeyler, vertical şeyler kontrat ya da ikinci görev oluyor yani. Onları toplayın. Ayrıca bir ilan tahtasına girdiğiniz anda kontrat bir şey almasanız bile şu soru işaretlerini almış oluyorsunuz. Yani şunları yerini belli etmiş oluyorsunuz. Aklınızda bulunsun.
To the forest for brushwood.
Şimdilik benden bu kadar. İstediğiniz rehberler vesaire olursa Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Oradan belirtin. Bir gün içerisinde ya da iki gün içerisinde mutlaka çekerim.
Up with cowpats.
Hiç şey yapmayın yani, bunun da rehberi olur mu falan diye düşünmeyin. Yani kılıç nasıl çekilir diye rehberi bile çekilirim yani sizin için. Haberiniz olsun. Takipte kalın.